Arkadaşlar az önce bir saklambaç videosu attım arkadaşlar.
Baba.
Arkadaşlar dur. Arkadaşlar orada arkadaşlar ben Alperen'e vermiştim. Orada Alperen sizinle konuşmamış. Arkadaşlar ondan sonra ben Alperen'i sobelemeye koşuyordum değil mi? Ben onu ebelemeye koştum. Ondan sonra ben sizinle koşarken sohbet ediyordum arkadaşlar. Ondan sonra tam sobe ebe ebe arkadaşlar ben kazandım dedim. Bir baktım. Bir şey olmuş. Yani ben Alperen'i sobeledim mi?
Evet.
Evet arkadaşlar yani o da kesildiği gibi arkadaşlar futbol videosu da gelecek arkadaşlar.
Bir daha yapalım mı?
PlayStation videosu gelir mi Alperen PlayStation?
Evet.
Arkadaşlar bunun bir tane PlayStation var arkadaşlar. Onun videosunun gelmesini istiyorsanız şuradan kaç like gelsin hadi kaç?
4 like.
4. 4. Emin misin 4? 4. Ya 4 dedim bana. Arkadaşlar 4 like'a.
Ya da 5 like gelseydi çok iyi olur.
5 like bak arkadaşlar. Hadi kırmayın arkadaşlar, hadi atın. Arkadaşlar şu an yani bu videoya ben bir tahmin söylemiyorum arkadaşlar. Sen bu videoyu izleyen direkt like olur. Direkt like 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 like. Arkadaşlar
Like abone olun.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın Arkadaşlar burada saklambaçın yani devamı yazacağım arkadaşlar.
Like abone olacaksınız.
Neyse arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma alttan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 5 like gelirse arkadaşlar sizlere PlayStation videosu çekeceğiz. Sizleri çok seviyorum.
Evet.
Hadi kapanışı birlikte yapalım. Gösterelim böyle. Arkadaşlar kapanış. Ve arkadaşlar kanalıma alttan abone olmayı unutmayın. Sizleri çok severim. Görüşürüz.